Al imzası. Al imzasını, bitsin şu iş.
Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri olan istihdam yetersizliği ve kalitesiz iş gücünün aynı zamanda iş gücü piyasa analizleri ve mesleki eğitim konularının incelenmesinin yapıldığı İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısı Vali Yardımcısı İsmail Gültekin Başkanlığında Kocaeli Valiliğinde gerçekleştirildi. Toplantıya Çalışma ve İş Kurumu Kocaeli İl Müdürü Ulvi Yılmaz, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, kurum müdürleriyle İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu üyeleri katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Vali Yardımcısı İsmail Gültekin, pandemiyle birlikte daha da derinleşen işsizlik sıkıntısı aynı zamanda psikolojik sorun ve iktisadi sorunları da ortaya çıkarmıştır sözlerine yer verdi.
Evet, 2022'nin ben de hayırlı olmasını ve belirlediğimiz bu başlıktaki eğitim ve çalışmaların sonuçlarının olumlu olmasını diliyorum ve katkı sağlayacak herkese şimdiden teşekkür ediyorum.
Çalışma ve İş Kurumu Kocaeli İl Müdürü Ulvi Yılmaz, 2021 yılında Kocaeli'de kayıtlara geçen işsiz sayısının 69.218 olduğunu söyledi.
Bir yılında kurumumuza yapılan başvuru sayısı 163.786, açık iş sayısı 104.629. İşe yerleştirme sayısına baktığımızda 51.388 kişiyi Kocaeli'de işe yerleştirmişiz. Kayıtlı işsiz sayısı 63.218. İşsizlik başvurularına ve ödemelerine baktığımızda reddedilen işsizlik başvurusu 31.258, kabul edilen işsizlik başvurusu 15.923. Toplam işsizlik ödemeleri 164.437.937 lira olarak gerçekleştirdi.